Allah'ım bayılıyorum bu makineye.
Çağrı Bey buyurun. İstifa dilekçem.
Ne istifası be? Ne kötü bir kelime. Gel buraya, sen bizim şirketimizin göz bebeğisin. Hem de böyle bir günde tam terfi alacakken ne istifası?
Terfi mi?
Terfi tabii ya. Şimdi sıra Cezmi'de. O terfi... Sakin ol, bizim Cezmi o. O terfi aldıktan hemen sonra sıra sende. Aa, dur. Ben seni ayın elemanı yapayım. Evet, ayın elemanı Ezgi. Bu da senin ikramiyen. Makinede saysana, çok güzel sayıyor bak. İnanılmaz, getir. Koyuyorsun oraya. Bak gördün mü, buradan çıkıyor. Evet arkadaşlar, alkış Cezmi, alkış.
Bunun yerine Avrupa standartlarında çalışmak ister misiniz? Almanca veya Fransızca konuşabiliyorsanız vakit kaybetmeden ailemize katılın. Emeğinizle orantılı kariyer gelişimi sağlayabileceğiniz profesyonel bir iş ortamında çalışın. Yıldızçağrımerkezi.com.